Yerli ve milli adımlarımızla üretilen sistemlerin yurt dışı siparişleri ve başarıları göz doldurdukça bu başarıyı istemeyen bazı ülkeler lobicilik faaliyetleriyle ülkelerin Türkiye'ye parça satışının engellenmesi için ambargo baskısı yapıyor. Yapılan bu faaliyetler çoğu zaman başarılı oluyor fakat ambargo uygulamaları sayesinde ambargo uygulanan sistemi yerli olarak üretmemize sebep oluyorlar. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Kötü komşu insanı mal sahibi yaparmış. Ülkemiz örtülü olarak ambargolarla uğraşırken bir ambargo haberi de İngiltere'den geldi. Milli muharip uçağımızı beraber ürettiğimiz, Türkiye'ye her türlü desteği sunmaya hazırlandığını söyleyen İngiltere'den bir şirket Türkiye'ye ambargo uygulama kararı aldı. Bu kararın aldırılması için lobicilik faaliyetleri yapan sizce kim? Sınırları açıp lojistik ve gıda geçişine izin vereceğimiz konuşulan normalleşme adımları atan Ermeniler. Bunlar Kafkasya'dan Sibirya coğrafyasına sürülmeden bu coğrafyaya barış gelmeyecek anlaşılan. Bayraktar T B ikilerde kullanılan yakıt sistemi bileşenlerini tedarik eden İngiliz Andair şirketi söz konusu bileşenlerin teslimatını durdurduğunu açıkladı. Baykar Savunma tarafından yerli ve milli imkanlarla geliştirilen Bayraktar T B iki SİHA, teslimatı Kanada üzerinden durdurulan Wescam yapımı kameralardan sonra yeni bir ambargoyla daha karşı karşıya. Bayraktar T B ikiye yakıt sistemi tedarik eden İngiliz Andair şirketi tarafından on bir Ocak iki bin yirmi bir günü yayımlanan resmi belgeye göre söz konusu şirket tarafından Baykar'a tedarik edilen yakıt sisteminin teslimatının durdurulduğu açıklandı. Bahsedilen belgede yer alan açıklamalara göre söz konusu kararın İngiltere'deki Ermenistan Büyükelçiliği'nin isteği üzerine alındığı ifade edildi. Belgede yer alan açıklamaya göre Ermenistan Büyükelçiliği'nin Baykar'a yapılan tedarikin durdurulmasıyla ilgili olarak İngiliz şirketiyle Kasım iki bin yirmide temasa geçtiği belirtiliyor. on bir Ocak iki bin yirmide yayımlanan açıklamada şirket, Ermenistan Büyükelçiliği ile temasa geçtikten sonra açılan soruşturmanın ardından malzeme tedarikini durdurduğunu ve Baykar'dan gelen tüm siparişlerin iptal edildiğini açıkladı. Merkezi İngiltere'nin Havant şehrinde bulunan Andair, hava araçları için alt sistem tedarik ediyor. Şirketin tedarik ettiği alt sistemler genellikle yakıt sistemine ilişkin parçalar ile valflerden oluşuyor. Ermenilerin baskısıyla bu kararı alan şirketin kesinlikle üstü çizilmeli. Bundan sonra Andair firmasının hiçbir ürününün ülkemize girişine izin verilmemeli. Asıl Türkiye olarak biz bu şirkete ambargo koymalıyız. Bize uygulanmaya çalışılan her ambargoya karşı sessiz kalmamamız gerek. Onlar ambargo uygulayınca ses etmez yenisini yapardık. Artık hem yerlisini yapalım hem de ülke olarak biz de onlara ambargo koyalım. Kısasa kısas. Azerbaycan tarafından işgal altındaki Dağlık Karabağ'a yönelik yirmi yedi Eylül iki bin yirmi tarihinde bir askeri harekat başlatılmış, on Kasım iki bin yirmi tarihiyle sona eren harekatın sonucunda ise Dağlık Karabağ toprakları yeniden Azerbaycan'ın kontrolüne geçmişti. Ermenistan'a yönelik harekat sırasında Azerbaycan, Baykar Savunma tarafından geliştirilen Bayraktar T B iki tipi silahlı insansız hava aracını aktif olarak Karabağ'da kullanmıştı. Bayraktar T B iki SİHA ile Ermeni ordusuna ait birçok hava savunma sistemi, tank, cephanelik, mevzi ve birlik imha edilmişti. Harekatta Roketsan üretimi mamleye kullanılmıştı. Karabağ'a yönelik harekatın ardından Ermenistan, Türk SİHA'larına parça tedariki sağlayan yabancı şirketlere de baskı uygulamakta. Bu kapsamda Türkiye'ye hassas görüntüleme sistemi tedarikinde bulunan Kanada merkezli Wescam şirketi ile Bayraktar T B ikinin motorunun üreticisi olan Avusturya merkezli Rotax, Türkiye'ye ambargo kararı almıştı. Ambargo uygulayan şirketlerden tedarik edilen ürünlerin SİHA'ların üretimine engel olmayacağı düşünülüyor.
Hatırlanacağı üzere Bayraktar T B ikilerde kullanılan ürünlerden Rotax yapımı dokuz yüz on iki serisi motorların ve Wescam yapımı kameraların teslimatı durdurulmuştu. Baykar Savunma söz konusu kısıtlamaları Aselsan'ın cats kamerası ve T E İ'nin P D yüz yetmiş motoruyla aşmıştı. Geçtiğimiz aylarda Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen Bayraktar T B iki SİHA, Aselsan tarafından geliştirilen elektrooptik keşif gözetleme ve hedefleme sistemi cats ile ilk test atışını başarıyla gerçekleştirmişti. Baykar Uçuş ve Eğitim Merkezi'nden kanatlarında Roketsan tarafından geliştirilen MAM-L mühimmatlarıyla havalanan Bayraktar T B iki, milli kamera sistemi cats tarafından yapılan lazer hedefleme ile başarılı bir şekilde vurdu. T E İ Genel Müdürü Profesör Doktor Mahmut Faruk Akşit, altı Ocak iki bin yirmi bir günü TÜGVA İstanbul tarafından YouTube'da gerçekleştirilen canlı yayına katılmıştı. Akşit, T E İ tarafından yerli imkanlarla geliştirilen İHA motoru P D yüz yetmiş ile ilgili çarpıcı açıklamalarda bulunmuştu. Hatta ihracat için Tayland, Malezya, Pakistan ve A B D ile görüşmeler yapıldığını söylemişti. P D yüz yetmiş motorunun başarısının Baykar Savunma Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar tarafından da dile getirildiğini vurgulayan Akşit, P D yüz yetmiş dizel İHA motorunun Selçuk Bayraktar tarafından çok beğenildiğini, yaptıkları testte de sınıfında açık ara dünyanın en iyi motoru olduğunu söylemişti. Ülkemiz öyle bir konuma geldi ki diplomatik ve askeri yollardan bizi durduramayan ülkeler lobi faaliyetleri, ambargo tehditleriyle bizi yıldırmaya çalışıyorlar. Ama hala anlamadıkları bir şey var. Kötü komşu bize ev sahibi yapıyor. Aslında ambargo yemek kötü olabilir ama unutmayın, ambargolardan sonra yerli ve milli sistemlerin üretimi hızlandı. Bir ülke bize karşı bir sistem konusunda ambargo kararı alınca Türkiye maliyetini düşünmeden hemen o parçayı yerli olarak üretmeye başlıyor. Bu şunu gösteriyor. Teknoloji seviyesi olarak çok çok yüksek potansiyelli Türkiye var artık. Ambargo konusuna değindikten sonra sizlerden bir ricam var. Kanalımızın büyümesi adına kanala abone olup bildirimleri açın dostlar. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.